Yapıyorsun sen? Arkadaşlar, üç numaranın cesaretini görüyor musunuz? Annesine saldırıyor. Bak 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 bak. Ana. <gasps> Eee.
Az daha.
Besle kargayı oysun gözünü. Üç numara anasına saldırsın. Bakın diğerleri de benim koruma altına aldığım koltuklarımın içinde güreşsin.
Açığa çık.
Bu yaramaz bir üç numara değilmiş, bir numara annesine saldırıyormuş. Karıştırdım. Üç numarayla bir numara birbirine çok benziyor ama bu bir numara annesine saldıran. Diğerleri burada. Evi toplasan ne olur? Oğlum annene saygılı ol azıcık. He, terbiyeyi öğretir annen sana. Al işte, öğretir sana terbiyeyi. Gördün mü? Ne oldu?
Sen çantayı izle. Ben o çörekçi pisliği bulacağım.
Bak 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 anneye bak bak nasıl asilik, gençlik değil mi? Yeni gençlik böyle. Doyurdu, doğurdu, doyurdu. Sevdi, uykusuz kaldı. Yaptığına bak senin. Bade boş ver kızım sen. Bırak annem. Bırak bebeğim. Gel sen benim yanıma. Gel.
Uyuşturucuyu mühürle ve senin sandığını biliyorum.
Bırak şunu.
Ne yaptığınızı?
Bir numara bırak kadını. Bade gel anneciğim sen boş ver onu kızım. Boş ver bebeğim.
Seni yalancı aşağı.
Cahil o cahil. Cahil cüheda o. Bade diğerleri nerede? Diğerleri nerede? Bak diğerleri nerede kızım? Diğerleri nerede? Diğer çocukları nerede? Bak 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 bak.
Şimdi ne olacak?
Bak şuradalar, şurada, şuradalar.
Anlaşmamız var.
Hii.
Malıma karşılık köpeğime para.
Ha!
Evet. Malım sende mi? Buraya geliyor.
Zaten bir numaranın eve geldim, yüzünde çizik var. Büyük bir ihtimal ya kardeşlerine saldırdı ya annesine, yüzünde çizik var. Veterinere götüreceğim. Bade yapma kızım. Yapma annem, annem yapma. Sen büyüksün, annesin sen. Yapma bebeğim. Bebeğim.
O benim mi? Evet. Alın. Aldım. Tamam bırak.
Bebeğim o oynuyor, oynuyor. Kendini bilmez bir şekilde. Tamam.
Dostum.
Bak diğerleri orada anneciğim, diğerleri bak burada. Bak bebeğim. Gel saldır onlara da saldır.
Sen de kalsın.
Neredeler annem? Bak. Bak neredeler kızım? Atla sen de, sen de atla atla. Atla. Atla.
İşte.
Bade gel açalım. Bir. İki, üç. İşte buradalar annem.
Yaş mı bu? Kuzu etli pirinci çok sevdim. Evet sever.
Ona baktığım için sağ ol. Ne demek?
Çıkın oradan. Bade söyler misin çıksınlar? Çıkın bakayım.
Görüşürüz moruk. Tamam.
Ya sen kusurdun.
Şu örümcek fena biri değilmiş ha.
Ve böylece Steve işi tamamladı.
He, Bade de girecek. Allah'ım ya Rabbim ya.
Son yirmi dört saatte yaşadığı beyin sarsıntıları için doktora görünmeli mi? Kesinlikle. Yaşadığı bazı sorunlarla ilgili bir terapistle görüşmeli mi? Ee, bu bana düşmez.
Çıkın şuradan. Öp.
Asıl önemli olan Steve köpeğiyle konuşmuş oldu.
Buradan çık. Sen de çık. Hop.
Yahudiliği iyi para kazandı ve ben
Be. Evet, hayır, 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 hayır. Çıkın. Girmek yok. Girmek yok tekrar. He, anca gidersin. Kalın siz burada. Heh. Biraz dinlenin. Mola.
Bakacağım. Güzel.
Mola.
Çok teşekkür ederim.
Mola verin. Evet. Mola zamanı. Mola zamanı. Tamam, dinlenin. Orada dinlenin. Aferin. Hadi bakalım.
Merhaba.
Sence Bade dinlenecekler mi, yaramazlık mı yapacaklar? Eh, annesinin kuyruğuna.
Yeni odam.
Ah, heh, Bade tepeden bakıyor onlara ne yapıyorlar diye. Hii, şuradan sesler geliyor, yırtacaklar. Görüşürüz arkadaşlar. Ben bunları bunlarla baş edemeyeceğim, baş edemeyeceğim. Ya buradan saldır sen kardeşine. Tamam, tamam, saldırın birbirinize. Saldırın.
Pişmiş inek.
Saldırın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben çok yoruldum.
Evet öyle ya da
Sevgiler.